Ne, bir daha söyle, ne dedin?
Abi İslam dinindeki Peygamber Efendimizin zamanında daha güzel yaşandı yoksa şimdiki zamanda mı?
İslam, bak İslam olarak din aynı dindir. İslam dini, Kur'an-ı Kerim'in Allah Celle Celaluhu'nun Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla Peygamberimize getirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'in son din olan İslam, ilahi nizam ve kurallar. Ha, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında gelen, yani Peygamberimize gelen İslam neyse şimdiki İslam o. İslam'da değişen bir şey yok. İslam'ın kurallarında değişen bir şey yok. Kaidelerinde değişen bir şey yok. Efendime söyleyeyim, dini emirlerde, yasaklarda değişen hiçbir şey yok. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Peygamberimiz İslam dini tebliğ ederken ne zorluklar çekti, ne çileler çekti, ne mucizeler gösterdi. Yani o 23 yıl nelere mal oldu onu Allah bilir. Onu Allah bilir. Biz duyduklarımız kadar biliyoruz. Ama neler çekti Peygamberimiz? Ne için? Amacı neydi? İnsanları delaletten kurtarıp tek olan, bir olan, yeri göğü yaratan ve arasında bulunan her şeyin sahibi olan, Halık, hulk eden yani yaratan, bir tek olan Allah'a dönmeyi tavsiye etti insanlara. Hani Allah bunu niye gönderdi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i niye gönderdi? İnsanlar kurtuluşa ersinler diye. Yani o delaletin içinde yüzmesinler. Yani o cahil, bozuk, efendime söyleyeyim ahlaksız bir yaşamdan kurtarmak için. Peygamberimiz gelmeden, yani peygamberlik verilmeden önce cahiliye adetleri diyorlar. Cahiliye düzeni diyorlar. Cahiliye düzeni nedir? Cahiliye düzeni aklı ve nefsin bir olup Allah'a sırtını dönüp dünyevi arzu, istek, heva ve hevesler içerisinde kendini mutlu eden bir yaşam. Cahiliye. Yani cehalet. Put yapıyorlar. Kendileri put yapıyor. İlah diye tapıyorlar. Hak, hukuk diye bir şey yok. Merhamet diye bir şey yok. Kız çocuklarına tiskiniyorlar. Hazreti Ömer bile kendi iki tane kız çocuğunu toprağa verdi cahiliye zamanında. İnsanlar köle gibi alıp satılıyor. Kadınlar meta olarak kullanılıyor. Ticaret aracı olarak kullanılıyor. Affedersin işte pis alet, şeyler alet ediliyor yani. Kötü emellerine alet ediliyor. Kadına değer verilmiyordu o zaman. Hiç kadınlara değer verilmiyordu. O zamanlar zengin olanlar, yüksek olanlar itibar sahibiydiler.
Orada gariban olanlar eziliyordu. İnsanlar zulme uğruyordu. İnsanlar haksızlığa uğruyordu. İnsanlar hakarete uğruyordu. İnsanların işte onur, şeref, haysiyet, değer, karakter, ahlak, edep diye bir şey yoktu. Olgu yoktu. Yoktu. Cahile dediğin zaman içine cehalet giriyor işte. Cehalet nedir? Yani şeytanı ve nefsin bir olup aklı teslim aldıktan sonra orada ortaya sürmüş olduğu bütün yaşam. Bütün yaşam cehaletteydi. Peygamberimiz o karanlığın üzerine bir güneş gibi, güneş gibi doğdu. O <laughs> gençleri, bak gençleri aldı yanına. Gençlere başladı Allah'ı anlatmaya. Gençlere başladı Allah'ın emirlerini, yasaklarını bildirmeye. Gençler Allah'ın emirlerini gördüler, yaşantılarına baktılar, hakikati seçtiler. Allah'ın tevazusuna baktılar, ahlakına baktılar, muhabbetine baktılar, ötekilerin cehaletine baktılar, peygamberi seçtiler. Peygambere yön döndüler. Kendi ailelerinin batıl inançlarını gördüler. Peygamberin hak olan, bir olan, gerçek olan ilahi kelimetullah Kur'an-ı Kerim, onu duydular, iman ettiler. Peygamberdeki o güzel ahlakı gördüler, iman ettiler. Yani tercihi insan yapıyor. Şimdi aynı. Değişen bir şey yok. Değişen bir şey yok. Yani şu anda dünya toplumu, İslam toplumunun haricindeki diğer toplumları karıştırmıyorum. Kafirler toplumu, yani kafirler toplumu nedir? Allah'a inanmıyor. Veya hiçbir dine inanmıyor. İnanmıyor. Allah'ın varlığına, dinlerin varlığına inanmıyor. Kafir oluyor. Ha, Hristiyanlar ve Yahudiler. Onlar da İslam dinine inanmadığı için o topluluğa giriyor. İnanmıyorlar İslam dinine. Halbuki hak olan İslam dini diğer dinlerin hiçbir hükmü kalmadı. Onlar işte delalettedirler. Sapıklıktadılar. Evet, her ne kadar İsa Aleyhisselam'ın ümmetiyiz veya Musa Aleyhisselam'ın ümmetiyiz diyorsalar bile <laughs> kendi peygamberlerine bile zulmetmişler. Kendi peygamberlerine bile kabul etmemişler. Sapık bir toplum. Avrupa, bak Müslüman, İslam'ın dışında olan topluluklar sapık toplumdur. Tamam, sapık toplum, ona göre de Allah onlara muamele edecek. Ha şimdi gelelim İslam toplumuna. İslam toplumu içinde de şöyle düşünelim. Müslüman devletleri bir misal diyelim 10-15 kardeşler bunlar. Müslümanlar kardeş ya. Bak Müslümanlar kardeş, inananlar kardeş. Hepsi aynı dinin mensupları ya. Bak şimdi. Bir bakıyorsun ki bir tane Müslüman ülke gitmiş gavura uşaklık yapıyor. Yani senin bir tane kardeşin gitmiş gavura uşaklık yapıyor.
Bir tane kardeşin gitmiş gavurun kışkırtmasıyla kendi kardeşini vuruyor, öldürüyor. Görüyor musun sapıklığı? Bir tanesi de efendime söyleyeyim dünya hevesine dalmış, Allah'ı unutmuş. İsmi Müslüman gözüküyor ama Allah'a sırt dönmüş. İnanç olarak sıfır. Tamamen hubbul dünya olmuş. Dünya perest olmuş. Ama simgesinde bir Müslüman ülke. Ha, yani bu 10 kardeşi düşün temsili. Kardeşler hepsi sapıklık içerisinde. Hepsi delalette. Şimdi bunların içinden en az bir iki tane sağlam olacak ki o diğer kardeşlerini çevirsin. Yani iki tane sağlam imanlı kardeş olsa o 8 kardeşi dize getirir. Mücadele edecek. Getirecek. Ha getirmedi. Allah muhafaza. O sapıklıklar devam ediyor mu? Zaten karşı taraf sapık. Gavurlar topluluğu var. Bütün sapık toplum batıda. Orta Doğu'da da sapıtmaya başladı insanlar. Bu sefer ne oluyor? Sapıklık zirve yapıyor. Delalet zirve yapıyor. Yani senin 10 tane mümin kardeşin varsa, Müslüman kardeşin varsa 6-7 tanesini kendi tarafına çekiyorlar veya onların o zihniyetine uyuyorlar, delalete düşüyorlar. Yani kalıyor orada bir iki kardeşim. Mesela Türkiye'ye örnek vereyim. Ülkemiz İslam ülkesi. Osmanlı'nın devamı. Fakat öyle bir planlar, öyle bir düzenler kurdular ki bu ülke üzerine yıllarca dini ortadan kaldırmak için çaba sarf ettiler. Hala sarf ediyorlar. Yani dini bitirmek için bir mücadeleye girdiler. Şükür bitiremediler. Bitiremezler. Ondan sonra buna nasıl bir fitne sokarız da insanları dinden soğuturuz diye sapık sapık FETÖ gibi, FETÖ pezevengi gibi, ondan sonra diğer sapık işte bir sürü tarikatlar var, sapık hepsi çoğu içeri attılar. Onlar gibi ondan sonra Kur'an adı üzerinde ilim dağıtan bazı sapıklar var. Yani Ukbe Kadı diye birisi vardı. Tarihte yaşamış. Battal Gazi zamanında. Ukbe Kadı yıllarca İslam kadılığı yaptı. Battal Gazi ile karşılaştı. Battal Gazi baktı, dedi ki ya bu dedi, bu hoşuma gitmedi dedi. Bunun tavrı hoşuma gitmedi. Ben bundan şüpheleniyorum dedi. O zamanın padişahı dedi ki tamam dedi, sen dedi, takip et dedi. Eğer hoşuna gitmezse takip et. Takip etti, etti, etti.
Caminin altında zindan. Yani 40 tane keşişle bir araya gelip İslam'ı yıkmak için planlar kuruyordular. Onu orada yakaladı. Yakaladı, öldürdü. Yani Müslümanların içine öyle insanlar sokmuşlar ki bizim gibi ya. Müslümanım diyor. Müslüman evladıyım diyor. Hatta bir bakıyorsun ki belki senin akraban bile çıkıyor işin içinde. Bu FETÖ'cüler kimdi? Bizim toplumdaki insanlar. Komşumuz, arkadaşımız, misal yani biz arkadaşlar biliyoruz mesela. <laughs> Memur, amir, polis, asker, ta nereye kadar gitmişler. Generale kadar, ta yüksek rütbeye kadar gitmişler. Reisin etrafında bile var. Cumhurbaşkanı etrafında bile varmış. Böyle sinsice sızmışlar. Maksatları ne? İslam'a darbe yapıp gene <laughs> gavurun yönetimine vermek için. Bak bunu başaramadılar. Sonra bak 20-30 yıldır terör sokarak Türkiye bütün Müslüman evlatlarını, doğudaki Müslüman evlatlarının böyle zihnini, beynini çelerek kendi tarafına çektiler. Götürdüler işte 3-4 ülkeden çektiler yani bir yerden değil. Çektiler. Bunlara vaatlerde bulundular. Yani şeytani bir akılla bunlara vaatlerde bulundular. Bunlara neler neler sundular. Yok işte size devlet kuracağız, yok işte sizi bağımsız olacağız, yok bilmem şey olacağız. Yani onları beyni çelle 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 çelleler, bir kısmı sapıttılar. Bak orada da başarısız oldular. Ve Türkiye'de yıllarca bir tane Müslüman gelse başa hemen darbe yapıyordular. Hemen işte iç kargaşalık, hemen ortalık karıştırıyorlar, indiriyorlar aşağıya. Şimdi aynı oyunu yine oynuyorlar. Türkiye'nin belini kırmak için, diz çöktürmek için, kendilerine bağımlı hale getirmek için gene de plan kuruyor. Bir de açık yapıyorlar bunu. Önceden gizli yapıyordular. Şimdi açık açık bak adam çıkmış diyor ki Türkiye diyor işte kendi diz çöktüreceğim diyor. Türkiye'ye şunu uygulayacağım, bunu yapacağım. İşte adamlar silahlı olarak yenemediler. Boyun büktüremediler. Fitne soktular, beceremediler. Dini fitneler soktular, beceremediler. Irkçılık üzerinden fitne soktular, beceremediler. Şimdi 40 yıl düşünsen bir araya gelmeyecek olan partiler şer birliği yaparak, yani şeytanın <laughs> aleti olup bir araya gelmeye başladılar. Akıl mantık kabul etmez. Bak akıl mantık kabul, şeytanın işi işte. Nasıl ki o planlar, ya plan yapıyor işte.
Şeytan plan yapıyor. Kiminle yapıyor? İnsanla yapıyor. Avrupa şeytanın uşağı. Müslüman ülkeler içinde de şeytana alet olan, nefislerini şeytana satmış, kendi ruhlarını şeytana satmış bir kısım insanlar da oluyor. Ve bizim ülkemiz içinde aynı şeyi yapmaya başladılar. Bak bu son şimdiye kadar seçimlerde herhangi bir zarar veremiyordular. Bak milleti böyle şer birliği yaparak neredeyse bak %48'e geldiler. Yani az bir şey kalmış. Onlar da biliyorlar. Biliyorlar. Seçimde indirmeye çalışacaklar bu hükümeti. Ya Reis-i Cumhur bir şahıs, bir insan. Mesele o değil. Onların meselesi onun savunduğu dava. Anladın mı? Reisin veyahut da bu şu anki hükümetin savunduğu davayı yıkmak. Batı'dan, efendime söyleyeyim, Batı'ya boyun bükmüyor artık. Kendi ayaklarının üzerinde duruyor. Kendi silahını üretiyor. Kendi ekonomisini düzeltmeye çalışıyor. Kendisiyle kendi kendine yetmeye çalışıyor. Ona minnet etmeden, buna minnet etmeden, ona boyun bükmeden, ona efendime söyleyeyim muhtaç olmadan kendi yağında kavurmaya çalışıyor. Hem de büyümeye çalışıyor. Bunu da Batı kabul etmiyor. Siyonistler kabul etmiyor. Gavurlar kabul etmiyor. Bizim içimizde, bizim çevremizde olan Müslümanlar da kabul etmiyor. Bizim içimizdeki insanları kendi tarafına çekiyorlar. Onları örgütlüyorlar bak. Şu anda o dört parti bir araya gelmesi. Bir de bak Tayyip Erdoğan'ın partisine bir sürü insanı kopardılar. Onlar da ayrı ayrı parti kuruyor. Maksatlı. Bunlar planlı yapılıyor. Niye? Şimdi %52 oy aldı, başkan oldu. Biz bunu nasıl ederiz de 2-3 daha bu tarafa aktarırız. Aktardık mı seçimde kaybeder. Seçimde kaybettiği zaman bunlar, ne demektir bu? Yani onlar diyor ki biz geliriz. Tam onlar geldiği zaman ne olacak biliyor musun? Şimdiye kadar bu ülkenin kazandığı kazanımları hepsini harcayacaklar. Ne demek? Bizim bu silah sanayisini gavura peşkeş çekecekler. Bizim bu terörle yapılan mücadeleyi tersine çevirip terörü hortlatacaklar. Onların amaçlarına hizmet edecekler. Ve Türkiye'de ne kadar İslami değerler, Müslümanların ahlaki, maddi, manevi değerleri varsa hepsini yavaş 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 yozlaştıracaklar. Ve insanları Batı kültürüne, Batı Siyonizmine, Batı emperyalizmine, kapitalizmine yönlendirmek için bütün İslami değerleri tesviye etmeye çalışacaklar. Bunların gayesi o. Bu şer ittifakı yapanların hiçbir tanesinde Allah korkusu yok. Bunların Allah'lık bir ameli yok. Bunların bir araya gelme maksadı tamamen İslam'a karşı, Müslümana karşı, dini inanca karşı.
Şimdi Tayyip Erdoğan gitsin yerine kim gelirse gelsin, <laughs> o da Müslümansa bitmiştir. <laughs> Ona da aynı muamele yapacaklar. Çünkü hedefleri İslam. Hedefleri İslam. Yani İslam'ı düşman olarak kabul ediyorlar. Kur'an'ı düşman olarak kabul ediyorlar. Ezanı düşman olarak kabul ediyorlar. Milli ve manevi değerleri düşman olarak kabul ediyorlar. Onlar için ne var? Onlar için cahiliye zamanındaki o adetler önemli onlar için. Çünkü nefislerin karşılığı o. Yani İslam o zaman da gelse şimdi gelse. Onlar için İslam yine var bak. Ama kabul etmiyorlar. Kabul etmiyorlar. Ne aldanıyorlar? Nefislerine aldanıyorlar. Nefisler arzuluyor. O batının şafşatalı görüntüsü, yaşamı onları cezbediyor. Bir de zaten şu anda ülkemizdeki o büyük hani elit dediği kişiler, bunların dinle, Allah'la, kitaplarla kalıyor ki onlar tamamen dünya saltanatı içerisindedirler. Onlar ne fakiri, ne garibanı, ne de Müslümanı, ne de mümini düşünmezler onlar. Onlar tamamen kendi kasalarını, keselerini, kendi menfaat ve çıkarlarını düşünürler. Ama Müslüman, İslam öyle değil. İslam garibanın da hakkını düşünür, bütün insanın da hakkını düşünür. İşte şimdi öyle planlar yapılıyor ki bizim Müslümanlar da uyanık olması lazım ya. Ha nasıl uyanık olacak? Allah'ın ipine sarılacaksın. Allah'ın ipi ne demek? Allah'ı zikredeceksin. Bütün toplumlar, aileler ya. Bir aile, evde kaç kişi var? 5 kişi. Bir araya gelip zikretsinler ya. Ne var yani? Tesbih herkesin evinde var. Otur Allah'ı zikret. Zikret, Allah'a müracaatta bulun. Zikret, Allah'a yalvar. Ülkenin bekası için, ümmetin bekası için, bu zalimlerin oyunun tersine dönmesi için, bu Müslüman evlatlarının, Müslüman topraklarının zalime peşkeş çekilmemesi için, bu ezanların susmaması için, bu İslam bayrağının ki kanı şehitlerin kanından alınmış ve bu İslam birliği, kardeşliği, 70 küsur millet yaşıyor burada. Her ırktan var. Bunların bir manevi kardeşliği var, din kardeşliği var. Bunun devam etmesi için, ahlak-ı Muhammediye'nin yayılması için dua etmesi gerekiyor. Dua etmeleri lazım. Müracaat etmeseler olmaz. Allah'a yalvaracaklar. Allah'a dua, Allah'ı zikredecekler. Toplum Allah'ı zikredecek. Allah'ın 99 tane ismi var. İstediğini zikret. Zikret, zikret, peşinden dua et. Ya Rabbi, ülkemizin ve ümmetin kurtuluşu için, selameti için sen yardım et. O zalimlerin oyunlarını, tuzaklarını başlarına geri çevir. Fırsat verme.
Ülkemizde İslam ahlakı, İslami değerler ön planda olsun. Adil insanlar gelsin başımıza. Adaletli memurlar, amirler, hakimler, savcılar, <laughs> doktorlar, avukatlar, kim olursa olsun imanlı insanlar gelsin. İhlaslı insanlar olsun, yönetsin. Adalet tesis olsun. Hak, hukuk tesis olsun. İnsanlarla devlet, devletle halkın arasındaki o uçurumlar kalksın. O fitneler kalksın. O haksız kazançlar kalksın. Haksız muameleler kalksın. Var. Bunlar da kalkması lazım. İşte zalim işte bunları kendine fırsat biliyor. Bunlardan yola çıkarak insanları efendim söyleyeyim yönlendiriyor. Nefse, şeytana yönlendiriyor. O yüzden insanlar zikredecek, başımızdakiler de tam adil olması lazım. İnşallah Allah onlara fırsat vermez. Allah onlara